Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Safa. Bugün sizlere yeni Kral Epic Games'in yılbaşı indirim fırsatlarından bahsedeceğim. Oyun platformlarının bir bir dolara geçmesinden sonra hala uyguna Türk lirası ile alışveriş yapabileceğimiz iki yer kaldı. Epic Games ve Microsoft Store. Yakın zamanda Microsoft indirimlerinde de bahsettiğim bir video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada inşallah ben de oluşan hata gibi bir hata ile karşılaşmazsanız Epic Games'te hazır indirimdeyken bir R D R iki alayım dedim. yüzde otuz üç indirim ödeme yaparken vardı. Kartımla ilgili bir hata mesajı geldi ve yüzde otuz üç indirim iptal oldu. Diğer oyunlarda da şu anda kullanamıyorum. Hatta ve hatta bedava verilen oyunu dahi alamadım. İndirimin ilk günü sebebiyle olduğunu düşünüyorum. İndirimlere başlamadan önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizin de gördüğünüz indirimler veya hatalar varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Listemizin ilk sırasında iki bin yirmi üç yılı Game Awards ödülü törenine birçok ödül alan, çıkışını Epic Games'e özel yapan Alan Wake iki var. Yılın en iyi oyun yönetmenliği, en iyi hikaye anlatımı, en iyi sanat yönetimi gibi birçok ödül alan oyun şu an Epic Games yılbaşı indirimleriyle yüzde yirmi indirimle yedi yüz otuz lira gibi bir fiyata satılıyor. Sepete eklediğimizde yüzde otuz üç indirimle dört yüz seksen dokuz lira gibi bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. kırk sekiz lirada iade alarak karınıza kar katabilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında çıkışından belli en ucuz fiyata alabileceğiniz F C yirmi dört var. İsim değişikliği dışında oyunda çok bir şey değişmemiş olsa da futbol oyunları seviyorsanız mutlaka almak isteyeceğiniz bir oyun tabi. Ronaldo'nun bu oyuna rakip olarak geliştiren U F L oyununa yaptığı yatırım gündemde. İnşallah rekabet sayesinde daha iyi oyunlar görürüz. Neyse, F C yirmi dört yılbaşı indirimleriyle dört yüz seksen lira fiyata düşmüş bulunmakta. Sepette yüzde otuz üç indirimle üç yüz yirmi lira gibi bir fiyata düşüyor ve otuz iki lira para iadesi alıyorsunuz. Şu an Steam'de oyunun fiyatının yetmiş dolar yani iki bin otuz üç lira olduğunu da söyleyelim. Listemizin üçüncü sırasında Rockstar Games'in G T A altı çıkana kadar en baba oyunu olan R D R iki var. Çok güzel işlenmiş hikayesiyle kovboy olmayı, dönemin suç dünyasını ve müthiş doğasında at sürmeyi iliklerimize kadar hissettiğimiz oyun yüzde altmış yedi indirimle üç yüz seksen liraya satılıyor. Sepete eklediğimizde yüzde otuz üç indirimle iki yüz elli dört lira gibi bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. yirmi beş lira iade alabiliyorsunuz. Bu arada oyunun hikayesini oynamam ben online seviyorum da diyorsanız oyunun online sürümü yüz seksen yedi buçuk liraya satılıyor. Yanına nostaljik olarak Assassin's Creed iki oyununa yirmi dokuz lira ekleyip iki oyunu birden yüz kırk beş buçuk liraya satın alabiliyorsunuz. Oyun Steam'de indirimle on dokuz nokta yetmiş dokuz dolara satılıyor. beş yüz yetmiş beş lira gibi bir fiyata yani. Listemizin dördüncü sırasında Ubisoft'un son Assassin's Creed oyunu olan Assassin's Creed Mirage var. Valhalla'dan sonra özüne dönen seri şu an yüzde otuz indirimle beş yüz doksan beş liraya satılıyor. Sepette yüzde otuz üçlük indirimle üç yüz doksan sekiz liraya iniyor ve otuz dokuz lira iade alıyorsunuz. Oyun şu an Ubisoft Store'da sekiz yüz kırk dokuz liraya satılıyor.
Neredeyse yarı fiyatından daha ucuza Epic'ten alabiliyorsunuz. Listemizin beşinci sırasında PlayStation'a özel çıktıktan sonra P C'ye de gelen Last of Us Part bir var. Oyun her ne kadar P C'de optimizasyon sorunları olsa da Türkçe seslendirme desteği de bulunan ve atmosferini içimizde hissettiğimiz oyun şu an yüzde otuz üç indirimle yedi yüz otuz liraya satılırken sepette bir yüzde otuz üç indirim daha geliyor ve dört yüz doksan üç lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. kırk dokuz lirada iade aldığımız oyun Steam'de altmış dolara satılıyor. Yani bin yedi yüz kırk lira gibi bir fiyata satılmış oluyor. Listemizin altıncı sırasında kanalımda eski oyunlarını seri olarak çektiğim Dead Island iki var. Yeni oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Eğer bir an önce gelsin istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bikinili zombileri doğradığımız oyun yüzde kırk indirimle iki yüz elli yedi liraya satılırken sepette yüzde otuz üç indirimle yüz yetmiş küsür liraya satın alabiliyorsunuz. on yedi lirada iade almış oluyorsunuz. Oyun P C için başka bir platformda satılmıyor, bilginize. Listemizin yedinci sırasında uzay temasını seviyorsanız ve uzayda bir macera istiyorsanız Dead Space tam size göre. Oyun şu an Epic'te yüzde altmış indirimle dört yüz liraya satılırken sepette gelen indirimle iki yüz altmış yedi lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. yirmi altı lirada iade alacaksınız. Oyun Steam'de maalesef altmış dolara satılıyor, yani bin yedi yüz kırk lira. Listemizin sekizinci sırasında kült uzay temasından devam ediyoruz. Efsane film oyunu olan Yıldız Savaşları'nın oyunu Star Wars Jedi Survivor var. Jedi olarak oyunun atmosferinde savaştığımız oyun yüzde elli indirimle altı yüz liraya satılmakta. Sepette yüzde otuz üç indirimle dört yüz lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. kırk lirada iade alırsınız. Oyunu Steam'de almaya kalkarsanız yetmiş doları gözden çıkaracaksınız. Tabi buna banka kesintisi de eklenecek. Listemizin dokuzuncu sırasında bir başka efsane seri olan Yüzüklerin Efendisi'nin oyunlarından The Lord of the Rings Return to Moria var. Orta dünyadaki cücelerin maceralarını oynadığımız oyun şu an indirimle iki yüz altmış iki liraya satılıyor. Sepette gelen yüzde otuz üç indirimle yüz yetmiş beş liraya sahip olabiliyorsunuz. on yedi lirada iade alırsınız. Oyun Steam'de satılmıyor, onu da belirtmiş olayım. Listemizin onuncu sırasında Orta Dünya'dan başka bir efsane dünyaya geçelim. Büyücülük aleminin efsane serisi olan Harry Potter evreninden Hogwarts Legacy oyunu sitemizde bulunuyor. Oyun şu an yüzde kırk indirimle altı yüz altmış liraya satılırken sepette dört yüz kırk bir lira gibi bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. kırk dört lirada iade alırsınız. Steam'de tabii ki çok çok fazla fiyat olarak altmış dolara satılıyor. Yani bin yedi yüz kırk lira. Bankasıydı, ıvırıydı, zıvırıydı derken Steam'de oyunu muhtemelen en iyi bin sekiz yüz liraya alırsınız. Listemizin on birinci sırasında en sevilen süper kahramanlardan olan Örümcek Adam'ın oyunu Marvel Spider-Man Remastered var. Oyunu anlatmaya gerek yok. Bence mükemmel olan oyun şu an indirimle altı yüz altmış liraya satılırken sepette dört yüz kırk bir liraya düşüyor. Steam'de altmış dolar, karar sizin.
Bir diğer oyunu olan Marvel Spider-Man Miles Morales de yüzde kırk indirimle beş yüz otuz dokuz liraya satılıyor. Sepette gelen indirimle üç yüz altmış bir lira gibi bir oyuna sahip olabiliyorsunuz. Listemizin on ikinci sırasında makinelerin yönettiği bir dünyanın sırlarını açığa çıkarmak isteyen Aloy'u oynadığımız Horizon Zero Dawn'un tüm paketlerinin bulunduğu Complete Edition'ı var. Şu an yüzde yetmiş beş gibi büyük bir indirimle iki yüz yirmi beş liraya satılırken sepette gelen indirimle yüz elli liraya oyuna sahip olabiliyorsunuz. on beş lirada iade almış olacaksınız. Oyun Steam'de elli dolara satılıyor. Listemizin on üçüncü sırasında dövüş oyunlarının babası Mortal Kombat'ın yeni oyunu olan Mortal Kombat bir var. Kanalımda senin bir başka oyunu olan Mortal Kombat on birden videolar çekmekteyim. Yakında karakterleri tanıttığım videolar da gelecek. Onu da duyurmuş olalım. Ayrıca çektiğim bölümler bayağı eğlenceli ve komik. Bence izleyin, çok güleceksiniz. Neyse, oyun yüzde kırk indirimle yedi yüz on dokuz liraya satılırken sepette gelen indirimle dört yüz seksen bir lira gibi uygun bir fiyata alabiliyorsunuz. Oyun Steam'de yetmiş dolara satılmakta. Listemizin on dördüncü sırasındaki oyun yarış oyunları tutkunlar için geliyor. Oyunumuz tabii ki de The Crew Motorfest direksiyon setiyle müthiş zevkli olan birden fazla mükemmel araçla asfalta ağlattığımız oyun yüzde elli indirimle beş yüz doksan dokuz liraya satılırken sepette dört yüz bir liraya sahip olabiliyorsunuz. kırk lirada iade alırsınız. elli lirada daha fazla verip deluxe sürümüne almanızı tavsiye ederim. Ülkemize çokça sevilen Honda Civic Type R'ın ve yanına da Porsche yedi yüz on sekiz Spyder'ı da ekleniyor. Tavsiye ederim. Listemizin on beşinci sırasına yeni oyununa gelen ücretsiz D L C ile gündemde olan God of War oyunu var. Oyun dünyasının efsanelerinden Kratos'la tanrıları avladığımız oyun şu an yüzde elli indirimle dört yüz elli liraya satılırken sepette gelen indirimle oyunu üç yüz bir liraya sahip olabiliyorsunuz. Oyun tabii ki Steam'de daha pahalı olarak elli dolara satılmakta. Listemizin on altıncı sırasında geçenlerde yaptığım Xbox videosunda bahsettiğim Game Pass'e gelen Remnant iki var. İnsanlığın dünyanın dört bir yanından gelen yeni ve ölümcül yaratıklara ve tanrı benzeri bosslara savaştığı korkunç dünyalarda geçen üç kişiye kadar co-op oynadığımız oyun yüzde kırk indirimle dört yüz on bir liraya satılıyor. Sepette gelen yüzde otuz üç indirimle iki yüz yetmiş beş liraya sahip olabiliyorsunuz. yirmi yedi lirada iade alacaksınız. Oyun Steam'de elli dolara satılmakta. Listemizin on yedinci sırasında Rockstar Games'in en popüler oyunu olan G T A beş var. G T A altı çıkana kadar hala kendisini zevkle oynayacağımız oyun şu an yüzde elli indirimle iki yüz yetmiş beş liraya satılmakta. Sepette gelen indirimle yüz seksen dört lira gibi bir daha bulamayacağınız bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. Steam'de oyun on beş dolara satılmakta. Listemizin on sekizinci sırasında ikinci oyunu çokça sevilen Payday'in yeni oyunu olan Payday üç var. Soygun temasını işleyen ve arkadaşlarımızla oynadığımız oyun yüzde yirmi beş indirimle üç yüz yetmiş beş liraya satılmakta. Sepette gelen indirimle iki yüz elli lira gibi bir fiyata sahip olabiliyorsunuz. yirmi beş lirada iade alırsınız. Steam'de oyun otuz dolara satılıyor.
Listemizin on dokuzuncu sırasında korku oyunları deyince akla gelen serilerden Outlast'ın son oyunu Outlast Trials var. Dehşet verici bir atmosferde altımıza bırakarak oynadığımız oyun yüzde yirmi beş indirimle iki yüz bir liraya satılmakta. Oyun sepette gelen indirimle yüzde otuz beş lira gibi bir fiyat alabiliyorsunuz. on üç lirada iade alırsınız. Oyun Steam'de on bir dolara satılıyor. Listemizin yirminci ve son oyunu karanlık fantezi R P G türündeki Lords of the Fallen var. Efsanevi kara şövalyelerinden biri olup kötü tanrı Edri'yi mağlup etmeye çalıştığımız oyun yüzde otuz beş indirimle beş yüz on dokuz liraya satılırken sepette yüzde otuz üç indirimle üç yüz kırk yedi liraya sahip olabiliyorsunuz. otuz dört lirada iade alırsınız. Oyun Steam'de otuz beş dolara satılmakta. Evet, listem bu şekildeydi. Son Kale Epic Games'te T L'den vazgeçene kadar yaptığı müthiş indirimlerin hepsinde sepeti doldurmakta fayda var. Bu arada yılbaşına kadar her gün vereceği ücretsiz oyunları da almayı unutmayın. İlk gün Destiny iki oyununu verdi. Sağlam oyunlar gelecek gibi. Bu arada yılbaşına özel bizim de Hearts of Iron dört çekilişimiz var. Kanalımıza abone olup, e, Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çekilişi son on dört gün kala duyuru atacağım. Kaçırmayın derim. Her ay düzenli olarak yapmaya çalışacağız. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sizin de varsa indirimleriniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle videoları gelmesini istiyorsanız da yorumlarda fikir olarak nitelendirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.